Asus Zenbook A14 sadece 980 gram hafiflikte. Asus'un deyimiyle hava kadar hafif bir ürün. Yanınızda kolaylıkla taşıyabileceğiniz bu ürün Copilot Plus yapay zeka yeteneklerine de sahip dünyanın en hafif PC'si konumunda yer alıyor. Genç yaşlı, kadın erkek fark etmeksizin oldukça geniş bir kitleye hitap eden, iş ve eğitim süreçlerinizde size eşlik edebilecek bir ürün bu. Öte yandan bu bilgisayar Asus'un Ceraluminium malzeme uygulayarak tasarladığı bir bilgisayar. Bu sayede hem ince hem hafif ve aynı zamanda da darbelere ve çizilmelere karşı daha dayanıklı olabiliyor. Bir karşılaştırma yapmak gerekirse seralüminyum malzeme eloksallı alüminyum malzemeye kıyasla hem daha hafif hem de daha dayanıklı bir çözüm. Merak ettiğimiz bir konu ise Zenbook A14'ü deneyimlerken çok ısınıp ısınmayacağıydı. Zira ince ve hafif bir ürün olduğunda iç kısımdaki yerleşimlerin ve soğutma sisteminin de ayrı bir özenle hazırlanması gerekir. Bu bilgisayarda ince dual fanlı soğutma sistemi yer alıyor ve bu sayede PC yük altında olsa bile aşırı ısınma faktörünün önüne geçilebiliyor. Eskiden bir şeyi merak ettiğimizde genellikle arama motorlarına başvururduk. Bu aslında günümüzde de böyle ama Copilot sayesinde alışkanlıkların değişmeye başladığını ve daha iyi sonuçlarla karşılaştığımızı söylemek mümkün. Artık aradığımız bir makaleyi, merak ettiğimiz bir sorunun cevabını ya da hayal ettiğimiz bir resmin dijital versiyonunu Copilot sayesinde elde edebiliyoruz. İster yazılı, isterseniz de sesli komutlar verebilir, isterseniz de görseller ekleyerek aramalar gerçekleştirebilirsiniz. Sadece eğitim ve iş yaşantınızla ilgili değil, gündelik yaşantınızla da sıklıkla başvuracağınız bir yardımcı olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunda cihazda yer verilen özel yapay zeka çipinin de katkısı büyük. Haliyle bu daha performanslı, daha hızlı sonuçları ortaya çıkarıyor.